Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Kadir.
Ben Buğlem.
Bugün sizlerle beraber isim şehir videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bugün çok uzun video çekimler arkadaşlar. Şarjımız az olduğu için birazcık kısa video olacak arkadaşlar. İdare edin. Yani şarjımız 8 olduğu için biraz kısa olacak. Biz hemen isim şehir falan yazalım. Nasıl oluyor lan?
Dikey tut. İlk baş isim yazıyoruz. Bu arada kopya çekmek yok, onu söyleyeyim.
Tamam. İlk önce
İsim, şehir, hayvan.
şehir, hayvan bir de eşya.
Hayvan, bitki ve eşya.
Bitki de mi vardı?
Bitki, yani bitki, sebze, meyve. Sonra da puan yaz. Şimdi.
Hı.
Şimdi sen orada rahat ediyorsun değil mi?
İsim. Hı hı.
Tamam.
Hadi.
Şimdi ben alfabeyi sayacağım, sen duy de, tamam mı?
Tamam.
Dur de. Başladım.
Dur.
Ne?
Ne? Tamam.
Ne çıktı? Şimdi neyle biz isim, şehir, hayvan, bitki, eşya bulmaya çalışacağız. Bakalım hangimiz kazanacak.
Evet arkadaşlar.
Hemen ismimiz.
Arkadaşlar ne yazayım? Arkadaşlar ismi böyle bir yazdım.
Göster. Şu anda göstermeyeyim, sonra göstereyim. Şehir bu arada şehirde arkadaşlar, ülkede olacak. Onu söyleyelim.
Evet. Arkadaşlar nehir yazdım. Tamam.
Söylemeyelim, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Şehir.
Şimdi şehir
Şehire neyle? Buldum. Arkadaşlar Niğde. Niğde. Niğde yazdım. Hayvan neyle ne var?
Hayvan.
Aa buldum. Bakma. Eşya neyle ne var? Buldum. Bitki ne var? Buldum. Benim bitti.
Tamam. Sen şimdi içinden at. O zaman 60 mı olsun saniye? Tam 60.
30 olsun. 30, 60 çok. 30 olsun.
Tamam. O zaman 30. Tamam, başla. Ama içinden. Hızlı değil, normal.
Tamam. 1, 2, 3,
Hayvan ne var ya?
9, 10. Oldu 20 saniye.
Tamam. Ama yavaş.
21.
2 saniye kaldı bu arada. 29.
Tamam.
Bitti mi?
Hı hı.
İsim?
Nalan.
Tamam. 10 puan.
Senin?
Nehir.
Nehir mi?
Aha, nehir. 10 puan.
Tamam o zaman 10 puan ikimizi de.
Şehir.
Nevşehir.
Niğde. 10 puan.
10 puan. Hayvan.
Numbat.
<laughs>
Allah çarpsın öyle bir hayvan var. Arkadaşlar yorumlara yazın. Hatta şimdi bir tane daha telefon olsaydı Allah çarpsın gösterirdim numbat diye hayvan.
Tamam benim yok. Ben sana şaka yapmıştım. Benim yok. Ya. Tamam bitki.
Eşya. Eşyadayız.
Bitki var. Hayvan, bitki, eşya diye gidiyor.
Tamam.
Bitki.
Bitki nar yazdım.
Benimki de nar ya.
Tamam 5 puan.
Eşya.
Ben ney yazdım ney.
Ne? Eşya ney mi?
Hayır. Hani böyle çalma aleti var ya ney. Bilmiyor musun onu?
Tamam. Nal yazdım ben de 10 puan.
Tamam.
Evet şimdi hesaplıyoruz arkadaşlar. Hemen hesaplayayım. 10, 20, 30, 35 ediyor benim kötü.
Benimki 45.
Evet sen iyisin. Ben kötüyüm. Şimdi sen içinden saymaya başla Kadir.
Tamam.
Dur ben de geleyim videoya. İstersen yan tut.
Tamam gel. Yan mı tutayım?
Yan iyi olur mu? Evet bak yan daha iyi olur.
Böyle duruyor.
Tam biraz daha git.
Arkadaşlar şimdi ben ABC'yi sayıyorum.
Başla. Dur.
İ.
İyi mi?
Yavaş saydım ben. Evet.
Tamam iyi okey olur. Çok güzel. Tamam o zaman sen bu tarafa dön ben de bu tarafa döneyim.
Tamam.
Hiçbir şey söylemiyoruz.
İ.
İyiydi değil mi?
Hayvan ne var lan?
Ay bitki <laughs> eşya yazdım.
Tamam.
Bitki ne var?
Eşya ne var?
Dur.
İle eşya. İ. Bitki ne var?
Hı?
Bitki.
Bitki ben de bulmadım. İyi değil mi? İyi de.
Hı.
Hayvan iyi. Ne var lan? İyi de sen buldun mu hayvan?
Evet.
Değişik mi normal mi?
Bir hayvan buldum işte.
Tamam normal mi değişik mi onu söyle bari.
Aa, ne?
Normal mi değişik mi?
Niye söyleyeyim ki? Normal bir değişik ne alakası var onunla?
Ya hayır yani bilindik mi değil mi?
Bilindik diyelim.
İyi yani orta.
Bitki ne var ki?
Bitki ben de bulamadım.
Ya neler olabilir, neler olabilir?
Hayvanla bitkim boş bu arada. Hayvan.
Istakoz mu? Istakoz ıla vardı. İyi değil.
Öyle mı?
Evet.
Ben bilmiyorum.
Benim de aklıma geldi. İstakoz olmaz ki, istakoz olur.
Ne yapalım o zaman ya? İyi.
Hayvan. İl içinden düşün. Lan yok.
Evet.
İyle peki bitki buldun mu? Ben şu an 30 yani. Benim iki tane boş. Senin kaç boş?
Benim de iki boş.
İki mi boş?
Hmm. Hayvan.
Yok gibi.
Bütün beynimi kullanacağım şimdi bak ama kullanmak istemiyorum. İyi iyi, hayvan hayvan hayvan.
Silgim nerede? Hı. İyle bu arada yok ya. Biz mi gerizekalıyız?
Boş mu baksak ya?
Sen bilirsin.
Eyvah, şarjı azaldı.
Tamam aç. Çekim değil mi? Tamam.
Neyse böyle kalsın.
Tamam. Şimdi ben bitki gerçekten buldum.
Çabuk. Ya biz bunu geçelim ya. Çabuk bir daha yapalım.
Hayır geçmeyin. Tamam bitti.
Bitti bitti.
Tamam isim.
İklim.
İkra 10 puan.
Tamam.
Şehir.
İstanbul.
İsveç.
Tamam.
Hayvan.
Hı. Boş.
Benimki de boş. Bitki.
Bitki boş.
Bitki de boş. Eşya.
İğne.
İp. Son anda iğneyi bak karaladım.
Tamam.
30 ediyor benim ya.
Nasıl? Benimki, evet benimki de 30 ediyor.
Tamam.
Çok say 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 say, evet.
Şimdi ben sayıyorum değil mi? Bir dakika. Kay azıcık. Başladım.
Dur.
Ne?
Gene ne? Tamam bir daha.
Ne? Evet.
Azıcık daha hızlı say.
Başladım.
Dım. Dur.
Yumuşak G.
Bu ne oğlum? Bir daha.
<laughs> Başladım.
2, 1, dur.
L.
Tamam.
Çok iyi bu arada. Acayip iyi çıktı bu sefer. Hemen isim.
Tamam. Tamam. Şehir ne var? Buldum. Ülke buldum ben.
Lan yavaş.
Tamam. Hayvan ne var? Buldum. Eşya ne var? Eşya ne var lan? Eşya ne var?
Eşya sayılıyor ama emin değilim.
Ne söyle bir. Ben yazmayacağım, merak etme.
Lastik.
Bence sayılmaz lastik ya.
Ama şöyle bir şey var.
Lastik başka bir işlerde de kullanıyor ya, bence sayılmaz.
Ama nal var. Şimdi nal da altlara takılan bir şey.
Anladın mı? O yüzden.
Dur ya. L illa eşya vardır.
Var tabii ki de var.
Belki de buralarda vardır.
Buldum.
Ney?
Neden söyleyeyim ki? Yazım çok. Tek bir hayvan kaldı.
Lan eşya ne var ki?
Ne?
Eşya ne var ki?
Bilmiyorum ki.
Ben bitkiye geçeceğim. Bitki kolay. Bitki zaten kolay. Da eşya ne var?
Ben yazdım. Eşya. Benim hayvan hiç.
Hayvan çok basit.
Hı?
Hayvan çok basit.
Çok mu?
Hı hı. Ben lastik yazacağım.
Yok demiştik ama.
Bence lastik de sayılabilir ya.
Yok.
Ben yazdım vallahi.
Ama sıfır yazarım biliyorsun değil mi?
Ben sayarım.
Ama sen sayıyorsun. O da lastik olmasın. Tamam, lastik yok. O zaman başka yapacak bir şey yok zaten.
Ben yazdım. Tamam bu turluk sayılsın be hadi.
Hayır.
Bu turluk sayılsın.
Ama ilk ben buldum madem. Ama ilk ben buldum.
Sen ne yazdın ki?
Sen nereye yazdın onu?
Eşyaya lastik yazdım işte.
Ne? Nereye yazdın?
Eşyaya lastik yazdım.
Emin misin?
Hı. Sen işte benimkini yazacaksın.
Tamam.
Benim hayvanı yazacağım. Baktın.
Hayır. Yazmayacağım.
Hadi ben sayıyorum.
40 şu anda benim puan oluyor herhalde, bilmiyorum.
30,
Hayvanım yok ya.
28.
Lim, ya. Var mı lan öyle bir şey? Yazalım bakalım. Aklıma geldi. Tamam.
Bitti mi?
İsim.
Leyla.
Lale. 10 puan.
Ha, 10 puan.
Şehir veya ülke.
Ben ülke yazdım. Litvanya.
Lüleburgaz.
Lüleburgaz evet var.
Hayvan.
Leylek.
Libinya. Sanki bir şey var gibi.
Libunya diye bir hayvan yok. Baskı iş miydi bu bence?
Ama ben sanki var diye biliyorum ya. Çok böyle çok tanıdık geliyor bana. 2 dakika internet sorar mısın?
Tamam ya, videodan sonra sorarız. Gel. Tamam 10 puan yaz. Ben leylek yazdım.
Tamam. Tamam.
Leylek çok basitti.
Tamam. El bitki. Zaten ben bilmiyorum.
Bitkiye ben limon yazdım. 5 puan.
Eşya lamba.
İyi, ben lastik yazdım.
10, 20, 30, 40, 45.
10, 20, 30. Ben de 45. Hadi çabuk bir tur daha oynayalım, sonra kapatacağız videoyu.
Tamam. Tamam. Bu sefer sen sayıyorsun değil mi?
Tamam.
Bekle. Başla.
Dur.
Ben çok yavaş yazdım. Çok ama çok yavaş yazdım. Yine iyi geldi.
Olmaz bir daha.
Tamam.
Dur.
B.
<laughs> Tamam. Okey. Benim baş harfim.
İsim.
İnşallah benim adıma yazmıyorsun. Amin.
Senin adını yazdım.
Tamam, ben zaten başka yazdım.
Şehir ne var lan?
Oha.
Yok oğlum, sadece şey var dedim. Buldum zaten. Hayvan ne var?
Bitkideyim.
Buldum hayvan.
Eşya. Tamam, eşya da okey. Bir tane bitki kaldı.
Ben de şimdi eşyayı bulacağım.
Oda buldum, tamam. Tamam. Sayıyorum.
Benim bir tek eşya kaldı.
11.
Bitti.
Tamam. İsim.
Bulem.
Berre 10 puan. Balıkesir.
Şehir balık. Ben de Bursa.
Balıkesir yazmadın değil mi?
Yok, Bursa yazdım.
Tamam. Hayvan.
Baykuş.
Balık.
Tamam.
Bitki.
Bitkiye ben brokoli yazdım.
Tamam, barbunya yazdım. Okey. Eşya.
Bardak.
Aa, ben de bardak.
Aa, 5.
Üf ya.
Yine 45.
Tam 50. Evet, tam 50 alıyormuşum. Aga be. Tamam, şimdi toplayalım. Sen kazanıyorsun galiba.
5, 75 olur. Lan benimkiler kaç oluyor? Dur bakalım bir.
Hesaplayayım mı?
Dur ben hesaplarım. 5, 0, 5, 15, 5, elde var. 1,
Geldi.
7, 2, dur.
Birisi geldi.
11. Ben 165. Ne oldu? Dede video çekiyoruz. Ne oldu dede?
İyi, ben maç vardı oğlum dedim.
Tamam, ben şimdi geliyorum.
Fenerbahçe.
Tamam, sen kaç?
Öf ya.
Kaç?
Anacı nereye gitti?
Ben 155.
165.
Evet.
Tebrikler, gel şöyle tebrikler. Videonun karşısında.
10P. Tebrikler. Kuziş.
Şöyle sarılalım. Mutlu son. Arkadaşlar biz çok eğlendik video çekerken. Kanalıma like atıp ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.